Korku oyunlarından korkar mısın? Muhtemelen cevabın hayır, ben çok delikanlı bir adamım olacak ama
Peki araba korku oyunlarından korkar mısın?
evet, düşündüm düşündüm dedim ya bir korku oyunu oynayayım dedim ama bunu içeriye dökmek için benim araba eklemem gerekiyor. Arabalı korku oyunlarına girelim o zaman dedim. Let's go! Abi birinci oyun çok garip. Bir web site oyunu, anladın mı? İnternet sitesinde bir oyun. Başımıza neler gelecek. Oyunun ismi abi Trafik Lambası. Ve gerçekten web sitesinde oynayabiliyorsun sadece. Start. Trafik lambası abi. Bu oyun ne olabilir ki, anladın mı? Çok garip bir oyuna benziyor ve ben de oynamak istedim. Ve web sitesinde bu oyun. Paraları yetmemiş galiba oyun çıkarmaya. Evet. Şimdi biz ne yapıyoruz abi burada, ben anlamadım. Önümüzde bir trafik lambası var ve sürekli kırmızı yanıyor abi. Ve buradaki tuşlarla oynayabiliyorum galiba. Kırmızı, yeşil. Bu ne tuşu abi? Bu aracın kilidini aç kapa mı yapıyor? Bu. Radyo aç kapa. Okay, alright. Arka. Merhaba. Beraber özür yapıyoruz galiba. Evet. Korna. Gaza basabiliyor muyum bu arada? Ay dur. Korkunç değil ki abi. Otto. Arabayı sür, arabayı sür, arabayı sür. Arabayı sür, kornaya bas, kornaya bas, kornaya bas. Arabayı sür, arabayı sür, arabayı sür. Arkada bir şey var mı? Ne oldu oğlum? Bu mu abi oyun? Aa, arkada kimse yok. Ne oldu abi şimdi ben anlamadım. Orası kilitli miydi bu arada o girerken? Ağzına sıçayım, sen nereye geldin ya? Benim bir şey mi yapmam gerekiyor? Şu bir şeyler oluyor. Kapılar kilitli değil mi? Kapı kilitli aynen. Radyoyu açtım. Ne oldu ya, ben anlamadım. Olay bu mu abi? Benim burada bir şey yapmam gerek abi, anladın mı? Bak buradan bakınca sıkıntı yok ama buradan bakınca hala sıkıntı yok. Radyo açınca radyo kapattım. Geldi. Eşşoğlu eşek geldi. Peki ama arabanın kilidini açarsam ne olur? Bir dakika. Aha. Aynayla oynayabilirim. Buna bakmamam mı gerekiyor abi aslında?
Ya olay ne abicim? Aç şunu. Aç, bu radyoyu seviyor herhalde. Aç şu radyoyu da. Bas kornaya. Ay senin ben ağzını açayım. Git ya. Aa, başka bir şey oldu bu sefer. Durdu. Lan durdurdum. Radyo açınca gelmiyor mu? Kilit de açıktı, radyo da açıktı. Kurtuldum lan. Artık yeşil yanabilirim lütfen. Bir dakika, kornaya basmam. Saç sakin ol ya. Tuzlu buz oldu bu. Ne oldu abi şimdi? Ne yapmam gerek abi? Gaza bas gitsene sen, ne yapıyorsun ya? Ne kırmızı çıkmış ya, ben ne kurallara uyan bir insanmışım ya. <laughs> Bas, bas abi, araba gitti ya, değil mi? Ne gerek var kurallara? Abi kurallara hocam. Oğlum ne oluyor lan buna? Her şey açık, radyo açık, kapılar açık. Gel, come on. Bir dakika, bu trafik ışığı değil. Oğlum. Oğlum bir şey oluyor, dünyaya bir şey oluyor. Güneşi patlıyor, ne oluyor lan? Aa bir dakika, gitti. Aa kırmızı ışık yanıyor. Aa! Gidiyorum lan. Bir dakika, ışık. Ne yapıyor? Aa tamam, sıkıntı yok. Az daha çarpacak sanıyordum ya, manyak bu ne? Arkada bir şey yok değil mi? Son. Abi sıradaki korku oyunu hiç bilmiyorum. Öncekini de bilmiyordum da yani. Bunu hiç hiç bilmiyorum. Bunları kim okuyor oğlum ya? <laughs> Play. Beware. Oğlum çok gerçekçi bu oyun. Bu ne? Gerçek hayattan bir karakteri falan mı yönetiyorum ben abi? Ne oldu oğlum? Aha. Os. Os. Bir dakika abi, kontrolleri gerçekten öğrenmem gerekiyordu galiba. Çünkü arabanın ışığı hangi tuşta açılıyor? Bunları kim okuyor oğlum ya? Play. Bütün tuşları deneyeceğim şimdi. Aha. Q tuşuyla açılıyor beyler. Hani oynarsınız falan, hani bilginiz olsun. Q ile açılıyor. Şimdi bu oyun korkunç bir oyunmuş arkadaşlar. Araba sürerken başımıza korkunç şeyler geliyormuş. Kesinlikle oyunu ChatGPT'den bulmadım. Abi. Oyun bayağı iyi bu arada, grafikleri falan. De ben rotam ne yani onu bilmiyorum gerçekten. Süreceğim ve başıma korkunç şeyler gelecekmiş. En fazla ne gelebilir ki? Araba kullanıyorum abi. Cama yumurta atıp kaçacaklar mı yani? Kaçmıyorlar gerçi cama yumurta atıp. Arabanıza yumurta mı attılar camına? Lan lan. Devam et. Cama yumurta mı attılar? Sakın inmeyin arabadan. Gaza basıp kaçın. Yoksa sizi soyarlar. Ciddiyim. Bu da bir bilgi yani. Benden alın size. Hediye olsun. Daha ben niye ne dolaşıyorum şu an, hani amaç ne bu oyunda? Korku oyunu dediler buna. Araba sürme simülatörü değiller inşallah. Valla korku diye geçiyordu.
PewDiePie falan bile oynamış yani. PewDiePie oynamış düşünün yani, anladın mı? Hissiyatlar falan bayağı iyi yalnız. Bir başıma hala bir şey gelmedi abi. Şimdi sol mu sağ mı, sol daha ıssız duruyor. Issız yerlere gideceğim arkadaşlar. Başıma bir şeyler gelsin diye. <laughs> Oyunun amacı bu şimdi zaten kardeşim. Korku diye girdik yani. Ben aslında korkmam bu arada arkadaşlar, böyle oyunlardan korkmam yani, anladın mı? Böyle oyunlardan niye korkayım ki? Baksana abi, araba sürüyorum sadece yani. Bir araba oyunu ne kadar korkunç olabilir ki en fazla? Oh my god. Drift'i kestim mi? Kes drift'i. O neydi öyle? Arkadan biri beni takip ediyor. Arkadan biri beni takip ediyor ama bu kadar yetenekli araba avradını. Bu kadar yetenekli araba kullanan bir insanla yani gerçekten kapışamazsın. Arkamda biri beni kovalıyor bu arada gerçekten. Ve abi farları açmış. Bu daha da korkunç. Ve asıl korkunç olan ne biliyor musunuz? Oyun çok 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 gerçekçi yani. Aşırı gerçekçi. Ve ben şu an gerçekten arkamda biri kovalıyormuş gibi hissediyorum. O yola mı girseydim lan? Aman be. Issız bir yola girip bizimi kaybettirecektim de neyse hadi ya. Oh! Oh! Yetiştim. Herif arkamda. Durdu mu? Herif durdu lan. Kardeş! Çok beklersin. Aa! Bak ama bu aslında bir taktik, gördün mü? Ben arabayı... Allah Allah geliyor gerizekalı ya. Bir şey diyeceğim. Ne yapacaklar acaba? Ben şu an kaçmaya çalışıyorum da. Adamın amacı ne yani? Niye beni kovalıyor abi şu anda? Ya benim gibi bir profesyonel bir şoförle beraber kapışma gerçekten çok hani saçmalık, anladın mı dostum? Kafan mı çalışmıyor senin? Bak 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 nasıl yermeye çalışıyor. Bir de sollamaya çalışıyor. Aa, arkamdan vurdu. Abi adamına boost var şu an. Ben şu an daha da hızlandım, gördün mü? Ama araba çok fazla kayıyor ve hava yağmurlu galiba, ıslak bir yol. Zemin lan, bir vurma arkadan. Gel lan gel. Gel. Gel, benim gibi usta şoförle sen kapışabileceğini mi sanıyorsun ha? Gel lan. Gel. Gel. Allah. Taktik taktik bunlar arkadaşlar, sıkıntı yok. Gel. Sen bana çarparsın, ben çarpamaz mıyım ha? İt oğlu it, gel bakalım gel. Ben nasıl kullanıyorum ya? Allah belanı. Lan. Hayır. Allah'ım lütfen. Oğlum nereye gittim? Geliyor. Geliyor gerizekalı, geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Abi gerçekten şey gibi bu. Sürekli sizdeki haber müdür gibi. O günden beri arabalardan korkuyorum falan. Arada bir de korkmuyorum dostum, anladın mı? Hiç bataklığa girdim, şaka mı abi? Ama düşünsenize abi, gece araba kullanıyorsunuz ve arkanızdan farlarını açmış bir tane araba sizi takip ediyor. Ne kadar korkunç olurdu. Ve bunu aynadan görüyorsunuz abi. Adam kafam kaldı lan. Öyle bir yola girdim ki adam kaldı lan. Nerede kaldı oğlum adam? Bir anda karşıma fırlarsa harbiden altıma sıçarım. Hayır sıçmam kardeşim. Ben niye sıçayım ki?
Bunlar taktikti kardeşim. Adam yok oldu abi. Adam battı herhalde bataklığa. Bende de ay maşallah ne araba varmış lan. Gitmiyor araba ya. Sıçtık ya. Bataklığa battık. Bak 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 geliyor. Ne yapacak Allah aşkına, çok merak ediyorum. Arabadan falan mı inecekler? Come on. Come on. Oğlum ben üzerine gideyim mi bunların? Bak dur, selektör selektör. Oo, geliyorlar. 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 Hayır. Sıradaki oyunumuz uzun sürüş. Bu korku oyunu diye geçiyormuş abi. Yani araba korku yazdım Roblox'a ve bu çıktı. Her yerden oyun oynuyorum. Her yerden böyle. Oyna. Tek kişilik abi. Abi biz nerede yaşıyoruz? Evet. Şimdi ben bu oyuna bir baktım, hani videoda boş oyun oynamayalım diye bir girdim. Ufak bir yola çıktım. Ondan sonra abi oyundan çıktım. Kapı niye böyle açılıyor abi? Böyle bir kasa kasa açılıyor. Oyun kasmıyor gördüğünüz gibi ama kapıya bakın. İlginç. Aç abi kapıyı. Tamam, düzeldi kapıdan. Yani oyunu tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Oyunda ne yapacağımı bilmiyorum. Ve ilk başta bizim o arabamız niye böyle abi? Gerçekten tarihi eser kaçakçılığına içeri girebilirim bu araba sayesinde. Burada uçak enkazı var. Ya burada hiç durmadım abi. Burada duralım isterseniz. Uçağın içine gireyim mi? Uçak enkazından her zaman korkacaksın abi. <laughs> Ne çıkacağı belli olmaz. Burada bir şeyler var ama. Aha, paketler var. Uçak 1000 yıl önce düşmüş herhalde. Evet abi, yemek içecek çıktı şöyle. Abi sandviç sandım onu, peynir sandım onu öyle ya. Araba yıkamak için. Abi şu arabayı 200 defa yıkasan ne işe yarar? Allah rızası için bu arabayı yıkasam ne işe yarar? Yıkayabilir miyim? Yıkayamıyorum da, harika. Ne hoş, yıkıyorum şu an arabayı. Arkadan niye böyle sesler geliyor? Abi. Götü her zaman kollayacaksın abi. Arabayı çarptım ben, araba gidiyor ya. Böyle bir şey olamaz ya. Arabanın içinde hiçbir şey yok ki çünkü baksana. Her şeyi sökmüşler abi. Sadece <laughs> direksiyon ve vites bu kadar. O kadar hafif ki yani.
Şu an yıkıyor yani, öyle mi? Anlıyorum, yıkıyor şu an. Yıkadım yani şu an. Ben yoluma devam etmek istiyorum abi. Bu ne? Çöp. Değil mi bu? Çöp mü? Çöp işareti var da bu süt gibi duruyor. Süt, evet. Çöp diyor, fırlat. Çöpmüş zaten. Allah seni kahretmesin. Git! Ah, bin şu arabaya lütfen. Başka bir enkaz daha görmek istemiyorum. Neden böyle bir oyun var abi? Roblox'un korku oyunları da meşhur dedim de yani. Bu araba korku oyunu dediler. Kendim buldum dediler derken yani. Burada duralım abi, yakıt alalım birazcık yahu. İçeride bir şey var mı bakalım. Bakalım bir şey var mı? Hiçbir bok yok değil mi? Harika. Yakıt alalım. Çok güzel. Yakıt aldım mı şu an ben? Şu an yakıt aldım öyle mi? Sen devam edelim lütfen. Bu oyunun korkunç tarafı nerede ben onu anlamadım abi işte. Gidiyorum gündüz geceler. Aa, yolda bir şey var. Hemen bakmam gerekiyor. Çünkü ben bir malım. Bu da ne böyle dostum? Taş var. Tuzak mı yoksa bu? Tezgah lan bu. Bin abi bin. Bir tane daha taş. Bir tane daha tezgah. Oğlum bu taşları niye çok koyuyorlar lan? Vallahi kardeşim çıkın ortaya yani. Bir şeyler varsa çıksın ortaya. Neyse devam. Bizim önümüze taş koyanlar elbet bir gün ayağı taşa takılır. La bir taş daha oğlum yeter lan. Arabanın ışığı da açılıyormuş abi. Çok lazımmış gibi. Tuşa başlıyor. Nasıl konuşmak? Tuşa başlıyorum. Ve yarım saat sonra açılıyor. Evet, tuşa baştıktan sonra ışık yarım saat sonra açılıyor. Bazen konuşmayı unutuyorum abi. Şu %78 benzin mi abi? Lıkır lıkır içiyor araba şu an benzin de. Bu uçak enkazı daha mı? Abi yeter.
Tek uçak enkazı olsa keşke abi. Araba enkazları da var. Burada arabalar falan var. Bagaj falan açılmıyor değil mi bunların? Okey. O ne? Dostum iyi misin ha? Dostum kafayı mı yedin? İyi misin? Pek de hoş bir canlıya benzemiyor. Ben kaçar abi. Ben kaçar. Pek de hoş bir canlı gibi durmuyor. Geri zekalı zaten gelemiyordu. Ben arabaya binip devam edeyim iyisi. Görüşürüz. Arkamdan kovalamaz mı lan? Devam abi devam. Sıkıntı yok. Bu arabayı nasıl geçebilir ha? Ha, nasıl geçebilir ki? Koşarak deneyebilir aslında. <laughs> Orada bir şey var lan. Traktör mü araba mı o ne? Oh my god. Abi traktör. Şu benim arabayı süre muyum ya? Hayvan gibi çalışıyor çünkü. Motora bak. Abi böyle bir araba olamaz cidden. Binemiyor muyum ben buna? Üzerine çıktım. Ama geliyor lan. Kral sen benden ne istiyorsun be ya? Gel gel şş, gel buraya gel. Delikanlı gel. Oğlum adam mı oldun lan? Şş, aa bana vuruyor. Oğlum bana vuruyor. Git lan. Oğlum bu araba yetişir lan. Russell psikopat beni takip etmiş oraya kadar. Oraya kadar dedim ya. Buraya kadar arkadaşlar beni takip etmiş. Manyak mıdır nedir ya? Çattık bir ya. Yalnız benim canım bu abi. Öleceğim ha. Yarım canım kalmış. Bu taşları da mı koymuş ya? Hala taş yok karşıma. Tekrar bir benzin istasyonu. <laughs> Ne yapıyorum ben? Çıkmıyor abi, benzin istasyonu yok. Backrooms'a düşüyorum ya. Sürekli aynı şeyler çıkıyordu da yani. Bu sefer çıkmadı. Dostum bu oyun aşırı korkunç. O ne lan? Allah rızası için şu arabayı değiştireyim ya. O ne lan? Tank mı oğlum o? Askerler. Ülkede bir zombi virüsü falan mı çıkmış abi? Bu ne abi? Arabalara gitmiş. İnsanlar buraları terk etmiş. Zombi salgını çıkmış herhalde abi. <laughs> Ben de hazırlıklıyım herhalde bu konularda. Baksana. Külüstür arabamla beraber turluyorum. Şimdi ben bu evde lootlamaya çıkayım mı abi? Eşya meşya çıkar. Şimdi yemek falan çıkar da canımı fullerim yani. Bu gerizekalı hastası inşallah beni buraya kadar takip etmez yani. Burada hiçbir şey yok. Şu binaya bakacağım bir de.
Giremiyorum, harika. Binaya giremiyorum. Lütfen devam et yoluna lütfen. Biri falan çıkar şimdi. Sen ne yapıyorsun lan kardeş diyor. Burada bizim evler, burası bizim evler. Eve gireyim mi lan? Vallahi evde dolu gözüküyor ha. Bayağı eşya çıkar bize ha. Kardeş bura terk edilmemiş. Ben girerim. Onun iki tane yatak var sadece içeride. İki tane yatak yok mu sadece? <laughs> Buzdolabı da açılmıyor. Yatakları da kullanmam zaten. Benim canım durduk yere gidiyor oğlum. Bu ne ya? Yarım canım vardı ya abi. Çeyreğe doğru gidiyor. Aşağılık yaratık bana virüs falan mı verdi? Ne yaptı? Aha kutu. Abi ne olur yemek çıksın. Aha yemek. Yeah. Canım arttı sonunda abi, tamam. Bunun için abi evde dolaştım. Artık gidebilirim. <laughs> Bence o psikopat var ya, hala beni takip ediyor ha. Eminim. Ama ulaşamayacak tabii ki de. Bu ultra mega lüks hızlı arabamla bana nasıl yetişebilir ha? Gaz istasyonu de abi. Şu arabalar açılmıyor değil mi? Açılmıyor. Arabalar da zaten 5 metre var arabalar ya. Bir şey yok abi buralarda ya. Benzin versen bana. Benzin beleş herhalde. Ama alamıyorum. Allah'ım. Benzin sönmüşler ve akşam oldu. Evet, asıl olay şimdi başlıyor galiba. O ne? Korkutucu ses. Böyle bir başarım niye kazandım ben abi? Hayırdır? Arkamdan bir şey takip etmiyor işte beni. Kafamı çeviremiyorum ki. Abi. Neyse. Ben yoluma devam edeyim abi lütfen. Işıklarımız zaten açıktı abi. Farlar açık. Işıklar açık. Her şeyimiz açık. Devam ediyoruz. İnmem gerekiyor mu şurada? Bence inmem gerekiyor çünkü benzin yok. İsteksiz de olsa iniyorum abi. Bu gerizekalı herif falan beni takip ediyor değil mi? Sanki arkadan bir şey bana... Arkadan bir enseme şaplığa vuracak gibi hissediyorum ama. İnşallah böyle bir şey olmaz. Aa, hadi kardeşim ya. Ne dolduruyorsun be ya? Allah'ım yarabbim. Hadi lan. Hadi be oğlum. Heh, şükür. İnşallah dolmuştur. O kadar bekledim. Dolmuş vallahi, gidelim. Zaten benzinliklerden bir bok çıktı yok. Bakmaya gerek yok. Ben abi gazımızı alırız, benzinimizi alırız işte, her neyse. Devam ederiz. Bu araba gazla mı çalışıyor, benzinle mi çalışıyor bilmiyorum da.
Arabaya bakmaya gerek yok zaten, boştur. Yola araba bırakmışlar. Evler var. Durayım mı? Hem de bayağı büyük bir ev. Oh my god. Burası ev mi bu arada yoksa? Abi bakacağım yani, anladın mı? Bakmak zorundayım yani. Fener alaydım be. Hı? Burası bence tam olarak bir ev değil ama. Ülkeye ne olmuş abi ya? Bu şehre ne olmuş anladın mı? Bir gariplik var. Aha. Yemek var. Çöpü ben ne yapayım ya? Önü göremiyorum ki abi. Hiçbir şey belli olmuyor. Ver abi yemek. Yemek. Ya çöp veriyor. Yemek ver. Abi çöpünü al kendin at. Aa. Aa, PUBG oynuyormuş gibi hissediyorum. Loot yapıyorum. Aa, canım gitti. Atlayınca da canım gidiyor abi. Bu kadar detay düşünmeyin ya. Arabayı uzun uzun kullandım. Ve sonunda hiçbir şey olmadığını fark ettim. Sonsuzluğa doğru arabayı kullanmaya devam ettim.